Merhabalar, bugün üniversite tercihlerinde iktisat bölümünü yazmayı düşünen arkadaşlar için faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekmek istedim. YouTube'da bu konu hakkında oldukça güzel videolar var. İktisat hakkında, iktisatçılık hakkında, iktisat bölümü hakkında. Ama bu videolar arasında açıkçası bir veriler, verilerle desteklenmiş bir video göremedim. Bu alandaki boşluğu da doldurmak için açıkçası bu videoyu yapmak istedim. Dilerseniz hemen geçelim çalışmaya. <clears throat> İktisat bölümünü başlıklar halinde anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince verilerle destekleyerek. E, bu başlıklar e, iktisatı kimler tercih ediyor? Hangi dersler işleniyor bölümlerde? İktisat bölümü için üniversitenin bir önemi var mı? Kurum sınavlarda hangi üniversitenin öğrencileri daha iyi sonuç alıyor? Yeni mezunlar ne kadar ücret alıyor ve iş bulma süreçleri e, nasıl işliyor ve ne kadar sürede iş bulabiliyorlar? E, bu konuda anlatmak, anlatmak istiyorum. E, dilerseniz siz iç, içerisinden hangisini seviyorsanız, hangi konu daha ilginizi çekiyorsa videoyu ileri alarak o konuya gelebilirsiniz. Dilerseniz ilk sorudan başlayalım. İktisatı kimler tercih ediyor öncelikle? İktisatı aslında tercih edenler çok geniş bir aralıkta. Örneğin Devlet Üniversitesi içinde yüz doksan sekiz puanlı alan üniversiteler de var. beş yüz kırk dokuz puanlı alan üniversite de var. Keza yine aynı şekilde Vakıf Üniversitesi içerisinde iki yüz üç puanlı alan üniversitede de var. beş yüz on dört puanlı alan Vakıf Üniversitesi de var. Aslında bunun bir dezavantajı eğitimde istenen kalitenin tutturulamaması ve mezun olan profilde çok geniş aralıkta bir mezun profili ve hani çok farklı eğitimler almış mezun profiliyle karşılaşıyor. Bu da böyle iktisatın hani dezavantajı olan bir konulardan birisi. Diğer bir konu iktisadın kontenjan konusu. iki bin on dokuz yılında benim YÖK Atlas'tan aldığım veriye bakarak iki bin on dokuzda dokuz bin yüz kırk dokuz kontenjan ayrılmış iktisat bölümüne. Hem vakıf üniversitelerinde hem de devlet üniversitesinde. E, bu kontenjanı e, sekiz bin iki yüz otuz dokuz kişi yerleşmiş. dokuz yüz on kişi e, çeşitli sebeplerden dolayı yerleşmemiş. Yani e, yüz kişiden on kişisi on kişi iktisatı tercih etmemiş. E, kazanmış ama veya kayıt yaptırmamış veya hiç tercih etmemiş. E, ve hani yüz kişi içerisinden on kişi iktisatı tercih etmemiş ve boş kalmış. Açıkçası bu biraz daha hani yüzde doksan yine biraz başarı sayılır. Çünkü iki bin on sekizde benim aldığım veriye bakarak, yine YÖK Atlas'tan aldığım veriye bakarak iki bin on sekizde on üç bin kontenjan ayrılmış iktisat bölümüne. Yerleşen kişi sayısı yedi bin dört yüz on. Yani toplam doluluk oranı ise yüzde elli altı. Yani iki bin on dokuzda yüzde doksan, iki bin on sekizde yüzde elli altı. Aslında bence bu, yani biraz belki baktığınızda şey gibi düşünebilirsiniz. Hani iktisatı pek tercih eden yok. Hani kontenjanlar işte boş kalıyor gibi düşünebilirsiniz. Aslında bu bence bir yandan iyi. Çünkü şundan dolayı iyi. Ee, öğrencilere daha iyi eğitim verilebilir ve öğrenci arkadaşlar mezun olduklarında iş gücü piyasasında e, rekabet az olacağı için daha iyi ve daha kısa zamanda iş bulabilirler ve ücretleri de daha yüksek olabilir. E, açıkçası ben bu veriyi olumlu gözle bakıyorum. Şimdi bu en çok gelen sorular arasındaydı bana özellikle. Hangi dersler işleniyor? İşte iktisatta hangi konular var? Özellikle matematik hakkında çok soru geliyor. İktisatta matematik çok yoğun mu vesaire diye. Ben bu konuda Hacettepe Üniversitesi'nin İktisat Bölümü ders programını baz aldım. Birincisi benim kendi üniversitem. Az çok ne olduğunu biliyorum. İkincisi de Hacettepe'nin ders programı çok güzel bir şablon. Oradaki şablona birçok üniversitenin şeyini açıklayabiliyoruz yani. Şimdi dersi, isterseniz geçelim konuya. Burada bizi karşılayan ilk yılda biraz böyle giriş dersleridir. Yani bizim derslerimiz iktisada giriş, iktisatçılar için matematik ve genel muhasebeden olur. Diğerleri hani böyle biraz e, şeyde kalır, köşede kalır. De, o dersler değişebilir üniversitenin e, derslerine göre. E, iktisata girişte ilk dönem biraz böyle mikro iktisata giriş konuları anlatılır. İşte arz nedir, talep nedir, denge nasıl oluşur, e, bireyler tercihlerini nasıl yapar, firmalar tercihlerini nasıl yapar, bunları yaparken kısıtları nelerdir? Biraz o konulara anlatılır. E, grafikler gösterilmeye başlanır. İktisatçılar için matematikte aslında bunu tüm yıl için söyleyeceğim. E, birinci sınıfta tamamıyla e, limit, türev, integral, e, fonksiyonlar, belki arada böyle hani küçük bir olabilirse matris konusu işlenir. Ama bunlar böyle çok böyle hani üst düzey bir şey değil yani hani biraz böyle bu konuların iktisatla olan bağlantısı, iktisatla ilgili olan problemleri vesaire çözülür. Genel muhasebede ise böyle hani biraz e, işte ben bir firmayım, A kişisine yüz liralık bir mal sattım. Ben bunun şeyini kaydını nasıl tutarım defterde? Gerçi bugün günümüzde hani biz tutmuyoruz defter olarak ama bunu bilgisayar programları tutuyor. Ama bunu mantığını anlamak çok önemli. Çünkü siz ileride mezun olduğunuzda, iktisat mezunu olduğunuzda e, bir şirketin muhasebe, pardon muhasebe diyorum, bilançosunu okuyabilmeniz lazım. Bu bilançolar çok önemli oluyor. E, işte oradaki yazanlar ne? Şirket kar mı yapmış, zarar mı yapmış, envanteri ne şekilde değerlendirmiş? Bu konuları okuyabilmek için genel muhasebe dersi çok önemli. E, şeyi atladım. E, iktisata girişin ikinci döneminde biraz makro iktisata girilir. Yani iktisata, iktisatta farklı görüşler vardır. İşte Keynesyen iktisat dediğimiz, klasik iktisat dediğimiz. Bunların e, enflasyona bakışı, faize bakışı, ekonominin genel dengesine bakışını e, değerlendiren, anlatılan konular konulur.
İki, iktisatın ikinci sınıfına geçtiğimizde ki bu iktisatın ikinci sınıfı e, iktisatın bence en zor yılıdır. Yani birinci sınıf dersiniz, ikinci sınıf dersiniz, üçüncü sınıf dersiniz, dördüncü sınıf dersiniz zor anlamında ikinci sınıf en zor dersidir. Çünkü burada biz e, makro iktisat ve mikro iktisat dediğimiz temel e, ana derslerimiz oluşturur. Bu dersleri ne kadar iyi anlarsak ilerleyen yıllarda ki derslerimizi daha iyi anlarız ve hani örneğin işte akademik düşünüyorsak e, buradaki temeli iyi alırsak e, akademide de çok daha iyi yol alırız. Eğer burada temeli tam oturtturamazsak e, ilerleyen yıllarda o açığı kapatmak için biraz daha çabalamamız lazım oluyor. E, makro iktisatta dediğim gibi aslında hani birinci sınıfın biraz daha üzerine koyulur. İşte iktisatta farklı görüşler vardır. Hani Keynesyen iktisat, klasik iktisat, bunlar iktisata nasıl bakıyor? E, enflasyon, döviz kuru, işsizlik, faiz e, gibi temel ana konuları baz alır. Mikro, mikro iktisatın ilk döneminde ise e, daha çok böyle bireylerin tercihleri, e, onların neye göre karar verdikleri, bu karar verirken neyi, neleri kısıt aldıklarını e, konu alır. Matematiksel iktisat, e, matematiksel iktisat Hacettepe biraz e, matematiksel e, ağırlıklı bir bölüm. Matematiksel iktisat normalde bazı üniversitelerde seçmeli ders oluyor. İşte üçüncü sınıfta seçmeli oluyor, dördüncü sınıfta seçmeli oluyor. Bazen bazı üniversitelerde hiç böyle bir ders olmayabiliyor. Ama biz ikinci sınıfta ve zorunlu bir ders. Burada da biraz e, nasıl diyeyim, hmm, optimizasyon konularına girilir. Genel denge, durağan denge e, ve hani dinamik denge olarak bazı konular e, ayrıntılı olarak girilir. E, İktisat tarihi konusunda işte iktisatın ortaya çıkışı, feodalizmin ortaya çıkışı gibi böyle sözel dersler olur. Heh, matematik iktisatta söyleyeceğimi unuttum. E, matrislere girilir. Matrisler işte bir şey nasıl çözülür, e, problem nasıl çözülür matris yoluyla. E, bunların iktisadi problemleri çözülür daha çok. E, iktisatın üçüncü sınıfına geldiğimizde ise e, artık öğrenci ikinci sınıftan çıktığında artık bir şeyler e, anlamaya başlar. E, neyi sevdiğini biraz anlamaya başlar açıkçası. Ve ona yönelik de seçmeli dersler artmaya başlar. Burada mesela gördüğünüz üzere farklı okullar farklı seçmeli dersler koyabilirler kendi alanlarına yönelik. İşte yine ekonometri vardır zorunlu ders olarak. E, bazı okullarda yine zorunludur. Bazılarında seçmeli olabiliyor. Uluslararası iktisat, kamu maliyesi. Bakın örneğin mesela kamu maliyesi makro iktisatın devamıdır. Eğer makro iktisatı iyi anlarsanız e, kamu maliyesini çok iyi yapabilirsiniz. Yine para, para politikası, e, ekonometri. Ekonometride e, mesela biz geleceği bilemeyiz. E, çeşitli verilerle, geçmişteki aldığımız verilerle geleceği tahmin etmeye çalışırız. İşte bu tahmin işlerini nasıl yaparız? Hangi modelleri kullanırız? Nasıl yaparız? Ekonometri dersinde bunu öğretilir biraz çok. E, seçmeli dersler dediğimiz o üniversitenin derslerine göre değişir, hocalarına göre değişir açıkçası. İşte bizde mesela oyun teorisi vardı, iktisat ve edebiyat vardı. Oyun teorisi her üniversitede yok. Belli başlı bazı üniversitelerde var. İktisat ve edebiyat sadece Hacettepe Üniversitesi'nde var benim gördüğüm. Burada farklı dersler olabilir. Mesela endüstriyel organizasyon dersi mikro iktisatın devamıdır. Mikro iktisat ikinci sınıfta iyi alırsanız bu derste hani çok az bir çalışmaya çok iyi notlar alabilirsiniz, onu söyleyeyim. İktisadın dördüncü sınıfına geldiğimizde seçmeli dersler artık daha da artar. Ee, yine dediğim gibi hani az önce o üniversitenin kendi yapısına göre seçmeli dersler değişebilir. İşte bizde uluslararası finans vardı, e, teknoloji iktisatı, zaman serisi, matematiksel dersler daha yoğunlukta. E, iktisat, iktisat analiz tarihi biraz iktisat tarihinin devamı niteliğinde. E, Türkiye ekonomisi, kalkınma ve büyüme. Ka- kalkınma ve büyümede genellikle birinci dönem, e, yani dördüncü sınıfın birinci döneminde e, kalkınma alınır. İkinci dönem ise büyüme dersi alınır. Büyüme dersi biraz matematiksel bir derstir. Yani öğrencileri biraz zorlayan derstir son yıllarda. E, ya ders programı genel olarak bunlardan ibarettir. Şimdi iktisat bölümü ve üniversite. İktisat bölümünde üniversite önemli mi? E, taban puanları yüksek olan üniversitelerin eğitimi nasıl? E, oradan mezun olan öğrenci arkadaşlar daha mı iyi yerlere gidiyor? Sınav sonuçları nasıl? Şimdi biraz ona bakalım. E, bunun için şöyle bir tablo var. E, EPSAM'ın iki bin on sekiz raporu. E, kusura bakmayın, bu tabloyu biraz böyle dik yaptığımda e, yazılar okunmaz hale geldi. Hani ve e, görüntü kalitesi de iyice düştü. Acaba parçalayıp mı koysam dedim. O zaman bütünlük bozulacağı için çok anlamsız olacaktı. En iyisi böyle yatay şekilde koymaya çalıştım. E, hani biraz da belki şey olabilir yani hani iktisatta bazen böyle konulara hani düz değil de bazen de yan bakmak lazım yani bakış açınızı değiştirmek lazım. Ee, belki burada böyle yan bakarsanız bakış açınız değişebilir. Biraz kötü bir espri oldu ama. <laughs> Neyse, şimdi burada e, bu grafik bize şunu söylüyor. E, bir şey tanıtayım, değişkenleri tanıtayım size. İktisatın taban puanı var burada ve K P S S iktisat puanı var. E, taban puan, bu grafik bize şunu söylüyor. Taban puanı yüksek olan e, üniversitelerin e, K P S S'den daha yüksek not aldığını gösteriyor. Yani ka-, taban puanı yüksek olan üniversitelere giden öğrenciler iktisat derslerini iyi alıyorlar ve kamu kurum sınavlarında daha yüksek notlar alıyorlar. Örneğin burada en yüksek alan e, Boğaziçi var, ODTÜ var. E, örneğin bak, örneğin e, Yıldız Teknik taban puanı daha yüksek olmasına rağmen e, K P S S'den daha düşük not alıyor. E, yine Ankara var, Hacettepe Üniversitesi var. E, ikinci dalga üniversitelerinde e, Galatasaray Üniversitesi e, K P S S'den çok yüksek alıyor.
Üçüncü dalgada bu yeni açılan üniversiteler. E, neydi? Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi e, da çok yüksek bir şey alıyor. E, K P S S'den yüksek bir puan alıyor. Yine İstanbul Medeniyet Üniversitesi var burada. E, bazı böyle hani küçük trikler var. Örne-, örneğin şu Yıldız Teknik e, iktisat taban puanından yüksek ama e, şeyden kendinden daha düşük olanlardan daha az e, K P S S puanına sahipler. E, bunu şey diye düşünebilirsiniz. Ya ben işte memur olmayacağım ki işte K P S S'ye girmeye gerek yok. Yani bu tablo benim için anlamsız olabilir diye düşünebilirsiniz. Ancak şöyle bir konu var. E, mesela özel bir bankaya gideceksiniz. Özel banka kendi sınavlarını yapıyor. İşte iktisatta olsun, maliyede olsun, hukuk sorularında olsun kendi sorularını soruyorlar. Ama baz aldıkları sınav aslında K P S S'nin konuları olan sınav konuları. Eğer siz K P S S'nin bu iktisat konusuna, maliye konusuna, hukuk konusuna çalışırsanız otomatikman zaten diğer işte özel bankaların sınavlarında otomatikman çalışmış oluyorsunuz. O yüzden bu grafik çok önemli ve bize hani şunu söylüyor. Siz tabanı, taban puanı yüksek olan e, üniversiteleri olabildiğince tercih etmelisiniz ki oralara yerleşmelisiniz. Çünkü burada iktisat eğitimi e, daha kaliteli, daha iyi ve buradan çıkan öğrenciler ise kamu sınavlarında, diğer sınavlarda çok daha iyi başarılar elde ediyor ve hani mezuniyet sonrası iş bulmada da bu önemli bir fırsat sunuyor. Diğer bir örneğimiz K P S S'nin iktisat net ortalamaları. Burada yıllara göre ortalamalar verildi. elli soru içerisinden örneğin iki bin altı yılında elli sorudan üç tane doğru yapılabilmiş tüm adaylar içerisinde. Yıllara göre artmış. Sadece eğer bu tabloya göre bakarsak iktisatta bir gelişme var. Yani elli soru içerisinden örneğin iki bin on sekiz yılında bunu ona yuvarlayalım diye dersek elli sorudan on tane ortalama yapılmış en fazla. E, bu da iktisat eğitiminin hani biraz kalitesinin arttığına yönelik bir gösterge olabilir. Yani sadece buna bakarsak diğer göstergelere de bakmamız lazım tabii. Şimdi e, mezun oldunuz, e, iş hayatına atılacaksınız. E, sizi nasıl bir hayat bekliyor? Ona cevap bulmamız lazım. E, bunun için de e, maaşınız ne kadar olabilir? Ne kadar sürede iş bulabilirsiniz? Onun cevaplarına bakabilir, bakalım. Bu, bunun kaynağı ise Cumhurbaşkanlığı Üniveri sisteminden aldım ben bu şeyleri. İktisat öğrencisi mezun olduğunda e, başlangıç ücreti olarak ne alır? E, iktisat öğrencilerin yüzde yetmişi, yani altmış sekizi yüzde yetmişe doğru şey yaparsak, yuvarlarsak e, asgari ücrette üç bin T L arası bir maaş alıyorlar başlangıç ücreti olarak. E, iktisat öğrencilerinin yüzde yirmisi e, mezun olduklarında e, üç bin T L ile dört bin T L arası maaş alıyor. E, yüzde yedisi dört bin T L ile beş bin T L arası maaş alıyor. yüzde üçü beş bin T L ile altı bin T L arası maaş alıyor. yüzde biri altı bin T L ile yedi bin T L arası alıyor. yüzde ikisi ise yedi bin T L'den daha yüksek maaş alıyor. Bunlar e, başlangıç ücreti. Tabii e, yıllar itibariyle deneyiminiz arttıkça, eğitim seviyeniz belki arttıkça bu maaşlar da artabilir. Bunlar e, başlangıç ücreti. Ama büyük oranda şunu söyleyebiliriz. Her yüz iktisat mezunundan yetmişi asgari ücretle üç bin T L arası maaş alıyor. Ee, belki hani siz mezun olunca asgari ücret bundan dört yıl sonra belki dört bin T L olacak. Siz de e, asgari ücret dört bin T L ise dört bin beş yüz dört bin altı yüz T L arasında bir bantta bir ücret alacaksınız demektir. Peki iktisat öğrencileri ne kadar sürede iş bulabiliyor? Şu enteresan bir grafik aslında. E, iktisat mezunlarının bazıları mezun olmadan altı ay öncesinden iş bulabiliyor. Yani iktisat mezunları, mezun, mezun olmayanlar yüzde yedisi mezun olmadan daha iş bulabiliyor. Muhtemelen bu şey olabilir. Yani Bilkent olabilir, Boğaziçi mezunu olabilir, Koç mezunu olabilir. E, çünkü ben pek denk gelmedim Hacettepe Üniversitesi'nde, en azından duymadım bu konuda. Veya da olabilir ya, ben duymadım, de, duymamış olabilirim. Mezun olanların, mezun olanlardan altı ay içerisinde iş bulanların oranı yüzde otuz altı. altı ay ile on iki ay arasında iş bulanların oranı ise yüzde on sekiz. Bir yıl ve daha üzerindeki sonradan iş bulanların oranı ve daha en fazla olan ise yüzde altmış dokuz. Burada şunu diyebiliriz. İktisat mezunlarının yüzde altmışı, yani yüzde altmışı bir yıl içerisinde iş bulabiliyor. Geri kalan yüzde kırkı ise bir yıldan biraz daha uzun sürede iş bulabiliyor. Ee, şey bu kadardı. Video bu kadardı. Umarım e, elimden geldiğince verilerle desteklemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur bu video. E, açıkçası ben kendi görüşlerimi pek söylemek istemedim burada. E, video bitince söylemek istedim. E, ben iktisatı severek okudum. Okumaya devam ediyorum hala. E, bazen böyle şeyde, şeyler oluyor. Sosyal medyada olsun, işte ne bileyim internette olsun. İktisat hakkında çok olumsuz yorumlar yapılıyor. Ben o kanaatte değilim açıkçası. Ee, bazen böyle arkadaşlar derslere de gelmiyorlar ama hani e, şey yorumlar yapabiliyorlar. İşte iktisat çok zor yorumları yapabiliyor. Ben o kanaatte değilim. Eğer derslere çalışırsanız, e, ne bileyim dört yıl içerisinde bir dil öğrenirseniz, ikinci ve üçüncü sınıfın sonunda e, bir istatistik programı öğrenirseniz, işte bu Stata olabilir, R olabilir, E V S olabilir, hatta biraz da üzerine koymayı denerseniz Python olabilir. Derslerinize iyi çalışırsanız mezuniyet sonrası hayatınızda çok daha kolay olur. Umarım iktisat olsun veya olmasın her şey gönlünüzce olur. Şimdiden hayatınızda başarılar, üniversite hayatınızda da genel hayatınızda başarılar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.